Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tumsek'ten Egemen ve bugün sizlerle birlikte Minecraft İnşaa Ediyoruz serisinin bölüm dördünü, yani dördüncü bölümünü çekiyoruz. Öncelikle şu mouse hassasiyetini ayarlamam lazım. Başka türlü e, işimi rahat yapamayacağım. Hemen ayarlayalım. Evet. E, öncelikle görmüş olduğunuz gibi sizin yokluğunuzda ben neler yapmıştım. Hemen birazcık ondan bahsedelim. E, sizin varlığınızda <laughs> yapmıştık galiba bunu. Ee, şöyle bir sokak lambası stilimiz vardı. Ama onun öncesinde şu render distance'yi birazcık birazcık düşürmek istiyorum. Ee, şöyle ee, bir saniye arkadaşlar, birazcık bunu oyun şeyinde yapmam lazımdı. Oyun arasında yapmam lazımdı. Ee, şimdi yapmam doğru değil. Evet. Sizin yokluğunuzda bu evin temeli vardı arkadaşlar. Ben de hani size demiştim böyle bir şey yapacağım diye. Ve birazcık temellerini attım görmüş olduğunuz gibi. Yani e, içeriden falan bir şeyler ayarladım camlarla ilgili. Hani şuralara camlar gelecek şekilde. Yani şu ortasından da şöyle çekerim falan filan. E, bunları ben yap- yaptım. Yani temellerini attım. Şimdi sizlerle birlikte bu bölümde e, şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle şuradan birleştireceğim ve evin çatısını kapatıp camları yapıp e, yani bu evi bitireceğiz. Ama bahçesini yapamam şu anda. E, her neyse biz eve geçelim. Şimdi öncelikle bu görmüş olduğunuz gibi birazcık e, saçma bir cam dizilişi olacak. Yani bunu böyle yapmam gerekecek güzel durması için. Ama böyle de görüntüyü bozacağımı düşünüyorum. Böyle yapacağım ve buraya çiçekler koyacağım. Öyle daha şık ve modern gösterecek. Şöyle yapalım. Ee, üç tane böyle koydum. Daha sonrasında üç tane de böyle koyalım. Birazcık mouse'un hassasiyetiyle alakalı bir sıkıntılarım var. üç tane böyle koydum. Ee, evet, görmüş olduğunuz gibi burası birazcık fail ama e, fail'ı hemen düzeltmemiz lazım. Simetri hastalığımız olduğu için orasının öyle gözükmesi lazım. Daha sonra bunu buraya koyduk mu problem kapanır. Ondan sonra gelelim. Bunları da içeriden de uygulayalım aynı şekilde. Ee, iki taraftan da eşitliği sağlamış oluruz bu şekilde. Tamam. Daha sonra glass pane, glassları, pane'leri değil pardon, glassları buraya koyuyoruz. Ee, şöyle oluyor. Üstten de kapatalım. Hadi ya. Hadi güzel gözüksün. Evet. Şimdi e, Burası kötü gözüktü diyebilirsiniz. Oraya şöyle bir planlarım var. Ee, birazcık saçma ve aptalca olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bunları ekince double çıkıyordu değil mi? Hani şöyle olabilir. Tabi daha değişik şeyler de koyarız. Ama şimdilik böyle olsun. Yani böyle kalsın. Yani bu tarz. Ama bunlar çok kapattı tabii. Biz buraya işte lale male bir şeyler koyarız. Daha güzel gözükecek. Ee, şimdi onun dışında ilk katın camlarını bir bitirelim. Ee, şöyle yapalım. Ben kaç blokluk yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş blokluk yapmışım. Yani iki, üç, dört, beş blok. Daha sonra buradan indirmişim. Ee, hemen aynı şekilde buraya da yapalım. iki, üç, dört, beş blok. Daha sonra hemen indirmişiz. Şöyle birleştirmişiz ve eminim ki şöyle yaptık galiba. Ee, hayır öyle yapmamışız. Bir üstünden yapmışız. Ee, evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekemiyorduk. Ben de video çekmeyi özlemiştim. Ee, ama neden video çekmeyi bir, bir süreliğine ara verdiğimi sizlere söylemiştim. Ee, hani biraz tatil yapmaya ihtiyacımız var diye. Bildiğiniz üzere bu seriyi tek başıma çekmiyorum. Yani tek başıma çekiyorum. Yakupsuz bir seri bu. Ama e, olsun. Yakup, Yakup'un da dahil olacağı birçok seri olacak. Öncelikle şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, bu ben siz bunu yaparken, hani ben bunu yaparken birazcık da bir şeylerden bahsedersem daha hızlı bitirme şansımız olacak. Ee, Survival serisi bölüm yedi, yani sezon iki Nisan'da gelecek. Neden Nisan'da gelecek diye soracak olursanız birazcık açıkçası Survival serisinden sıkıldık ve e, bunu gidermek istiyoruz. Ben öyle söyleyeyim size. Hani sıkıldık yani. Şöyle söyleyeyim. Survival serisinin yokluğuna mesela Adventure Map'ler oynayacağız. Onlar gelecek. İşte daha bunun gibi birçok şey gelecek ama birazcık Minecraft şeyinden sıkıldık. Yani Survival serisinden birazcık sıkıldık. Ama onun da bölümleri hazır yani. Yani bildiğiniz gibi ne yapacaktık? İşte Red Nether'a falan gidecektik. İşte Nether'da ne yapacaktık? Birazcık eğlenecektik. Ona yeni e, fragmanlar ayarlıyorum. O Nisan'da gelecek. Ve Nisan'da gerçekten güzel bir şekilde gelecek. Belki Yakup'un dışında birkaç kişiyle beraber de, yani birkaç kişiyle beraber de gelebiliriz. O da birazcık şey olur. Güzel görünür. Şöyle bir etrafa bakalım hemen. Bakalım. Evet. Güzel. Güzel, selam verelim. Her neyse. Tamam. Ee, şimdi biraz saçma olacak. Ama bunu yapmalıyız.
Üst katı yapıyorum arkadaşlar. Üst katın hani şöyle tava, yani tabanını yapıyormuşum gibi olsun. Yerler turuncu. E, iç dekorasyona yerlere halı malı yapacağım ama e, ya bu, bu evi iki bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Hani bu bölümde bu evi yapıp ikinci bölümünde de bahçesini yapıp e, olayı kapatmak istiyorum. Belki de şöyle bir şey de yapabiliriz. E, hani şöyle yapıyorum da hem simetri bozulmasın hem de böyle balkon gibi bir hava oluştursun istedim. Ee, onun dışında işte dediğim gibi ee, bu bölümde ev yapmak istiyorum. Belki evi yaparım ve evin içini ve bahçesini diğer bölüme aktarırım. Çünkü bahçe çok kısa olacağı için kısa bir video olabilir. O yüzden bu bölümde evin çatısını kapatıp ikinci katlarının pencerelerini yapıp bölümü bitirmek istiyorum açıkçası. Çünkü sıkıldım. Artık yani şu ev bitsin de daha hani dediğimiz gibi oraya bir alışveriş merkezi yapacağız. Şu tarafa. Demiştim hani sinemanın arkasına yaparsak hem sinemanın arka görünümü kapanır. Hani arkasında kalan tuvalet kısımları falan kapanır. Hem de o taraf hani böyle sanayi işletmeleri gibi bir şey olur. Güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım, bakacağız. Ee, oraya bir A V M yapmayı düşünüyorum. O A V M en az bir böyle on altı on yedi bölüm veya beş altı bölüm falan sürecek gibi. Çünkü e, kaliteli bir A V M olacak. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, şuraya şöyle bir sistem yapabilirim. Hani balkon sistemi yapacağım da. Hani daha güzel bir sistem yapabiliriz. Üst kata hiç böyle şık e, görünümler yapmak istemiyorum. Direkt e, şunları çakacağım. Hatta üst katın e, bir kısmı olmayacak. Yani olacak da nasıl olmayacak dediğimi anlamadınız tabii ki. Hani bir kısmını full duvar yapacağım. Çünkü insanların tuvalet, tuvaletleri ve e, yatak odalarının olduğu bölümler bu şekilde olacak. Biraz saçmaladım ama şurada biraz saçmaladım. Mouse'un hassasiyetini ayarlayamıyorum videodayken, o yüzden özür dilerim. Hani etrafı kırabiliyorum birazcık. Ama sıkıntı değil. Problem değil. Okey. Ee, bakalım. Şu anda hiç de fena gitmiyoruz. Yani gayet güzel ve şık bir şekilde olayımıza devam ediyoruz. Gayet gene bilmiş olduğunuz gibi aynı sistemlerle devam ediyoruz. Ve lanet yağmur gene başladı. Evet.
Böyle yaptığımızda yağmurumuz duruyor ve güzel bir sistem oldu. Evet, dediğim kısım şu kısımlar arkadaşlar. Ee, şu, şu kısımdan itibaren e, burası komple kapalı olacak. Çünkü hem arka taraf hem görünüme zarar vermeyiz, hem de e, tuvalet ve yatak odası için etraf kapanır. E, biraz yani ben şöyle bir anımdan bahsedeyim size. E, fare düşmanı o an, yani o zamanki adıyla Ege ile Minecraft oynuyoruzdu. Ee, Ege abinin bilmiş olduğunuz gibi inşaat yarışmaları oluyor genelde hep. Ve biz, yani ben bu inşaat yarışmalarına bir kere ilk defa katılmıştım. Hani o kaleler dönem, dönemlerinden sonra Ege abi modern mimari rehberleri çekmeye başladı ve modern mimari rehberlerinden sonra modern evler yarışması yaptı. Ee, modern evler yarışmasını ben de o ara hani izleyip videolarını yapıyordum. Ya da Keralis'in falan izliyorduk. Kendi çapımızda biraz eğleniyorduk. Sonra dedim bir başvurayım. Başvurdum arkadaşlar. Evim gayet güzel oldu. Ege abi de seçti. Ancak şöyle bir sıkıntıdan dolayı, nasıl anlatsam size. <laughs> Şimdi ben evi yaptım. Her şey tamam, dört dörtlük süper oldu. Beğendi Ege abi. Save dosyalarını istedi, indirdi. Ancak evin arkasından fotoğraf çekmediğim için şöyle bir sıkıntı oldu. Ben tuvaleti yaptım. Ancak tuvaletin etrafını camdan yaptım. Zaten böylelerini en başta elemiş. O, o günden bu yana evlerin tuvaletlerini kapalı yapıyorum. Böyle bir anım da vardı. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Ya siz, siz onun tuvaleti kapalı yapın. Ya da cam yapacaksanız şöyle bir sistem yapabilirsiniz. <laughs> Yani iki pencerelik. Hem içeriye hava girecek hem de dışarıdan insanlar sizi yanlış anlamayacak. <laughs> Çok yaşamıştım ben bunu. O yüzden bir söyleyeyim dedim. Ee, her neyse. Burası görmüş olduğunuz gibi tuvalet. Küçük bir kısım. Evet. Şöyle yaparsak. Böyle tabii saçma gözüküyor ama evin içindeyken gayet güzel görüneceğine inanıyorum. Ee, şöyle yapacağım. Umarım güzel olur. Yatak odasını. Yatak odasında görünse de sıkıntı değil. Ama tuvalet <laughs> kesinlikle ve kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Ee, evet. Burası da yatak odası. Ee, ya, önümdeki ev, işte bu ev ve bunun gibi birçok ev olacak. Kısacası şehir yapacağız. İşte öyle söyleyeyim. Biraz uzun olacak ama bilmeyen, modern ev yapmayı bilmeyen arkadaşlar için de güzel bir rehber olur diye düşünüyorum. Öncelikle. Ee, şimdi gece yapacağım.
Ve ışıklandırma sistemini ayarlayacağım. Benim ışıklandırma sistemimi bilen bilir önceki videolardan. Ee, güzel bir ışıklandırma sistemi vardır benim. Genelde köşelere uygularım. İki köşe uygularsam yeter herhalde. Ve önünü de turuncuya en yakın camla kapatırım. Yani hangi cam oluyor bu? Ee, orange stain ne box'a işte. Bundan böyle kapatırım ve e, oranın sanki böyle şey olduğunu anlarlar. İçeri gömük. Evet yani güzel bir aydınlatma sistemi. Tuvalet için yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, burası birazcık fail olacak ama yapacak bir şey yok. Ee, aynı şekilde burası. Sinemayı yaptım. İzleyen arkadaşlar bilir. Aynı bu şekilde bir sistem kurmuştum. Gayet de güzel oldu. Ancak ee, evin şeylerini, yani oda kısımlarını diyeyim. Şöyle bir delik açacağım. İki yapacağım. Öncelikle ee, glassları buraya koyacağım. Bunların üstüne yapacağım. Daha sonra sizi böyle kapatacağım. Kusura bakmayın ama kapatmak zorundayım. Evet, böyle kapattım. Biraz saçma bir görünüm oluyor ama içeriden gayet güzel aydınlatma sistemi oluyor. Ee, üst tarafı bir şekilde hallederiz. Tamam. De yapabiliriz. Şimdi bunun da üst kısmını kapat kapatayım. Ee, bu arada arkadaşlar bir forum sitesi açmayı düşünüyorum. Bu video çok duyurulu oldu çünkü uzun <laughs> zamandır çekmediğimiz için bir forum sitesi açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani öyle çok şey değil ama yıllık forum sitesi açmayı düşünüyoruz. Her oyun için, yani oyun ayrımı asla yok. Ee, önerileriniz, işte sıkıntılarınız, e, sorunlarınız çözümleriyle beraber forumda mesela atıyorum texture pack yüklemek istiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Bilen arkadaşlar yardımcı oluyor. Böyle bir sistem. Şimdi ee, buradan çıkıyoruz ve merdivenleri bu tarafa yapacağım. Yani öyle bir merdiven olacak ki şuradan itibaren böyle yukarıya çıkılacak. Yani o nasıl olacak diyorsanız beni izlemeye devam edin. Ups. Evet. Çıktık. Çıktık. Ee, gayet basit <laughs> çıkıyoruz. Yani bildiğiniz gibi çıkıyoruz. Çıktık ve çıktık. Ama buraya doğru çok fazla olacağı için hemen şöyle bir sistem yapıyorum. Ben e, burayı da kırayım. Sonra burayı kırıyorum. Yani güzel gözükmeyeceğini bildiğim için.
Yani kendi isteğim olduğu için. Ee, bunu alıyorum. Bu tarafa koyuyorum. Daha sonra tekrar şu şekilde çıkmaya başlıyoruz. Ve böyle bir çıkma sistemimsi bir şey oluyor. Böyle görünüyor. Güzel. Fena değil. Ee, yani güzel oldu ya. O kadar da berbat değil. Evet evet güzel oldu ya. Güzel oldu. Evet. Burası da böyle olursa, şöyle olursa tamamdır. Gayet güzel oldu bence, başarılı. Buradan böyle çıktığımızda buraya ulaşıyoruz. Ee, hemen şöyle ufak bir korumam, korumamsı, yani koruma değil de onun tarzında ufak böyle bir hani millet aşağıya düşmesin diye şöyle bir sistem çekiyoruz ve evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yukarı çıkma sistemini de ayarladıktan sonra e, maalesef sizlere veda etmem gerekiyor. Çünkü her şeyi ayarladık. E, şöyle evi uzaktan göstereyim. E, evet, ev böyle bir şey oluyor. Gayet de güzel olacak ve şık bir görünüm elde edeceğiz gibi. Bakalım. Evet arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Minecraft Survival serisi, Survival serisi alışmışım arkadaşlar. E, Minecraft İnşaa Ediyoruz serisinin beşinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.